Buyurunuz. Aslan Bey.
Sayın Başkanım, şahsınızda Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyor. Kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Az önce Sayın Genel Müdürümüzü dinledik. Belli ki şehir hem bu altyapı çalışmalarından, e, su kesintilerinden, üst yapı çalışmalarından biraz yorulmuş. Ama biz bu muhalefet olarak buna e, gerek C H P gerek biz her zaman destek verdik, vermeye de devam edeceğiz ama şöyle bir şey, biraz esprili de bir şey yapayım. Siz Ali Bey'e topu attınız, Ali Bey Çevre Bakanlığı'na. Ben de diyorum ki herhalde bunun da sorumlusu C H P oldu. Yani e, bu işin bir sorumlusu olmalı. Sahada bunun nimetini e, yiyen kişiler e, bunun da biraz sorumluluğunu üstlenmeli bence. Bunun haricinde başkanım, otogarla ilgili az önce yaptığınız açıklamalardan dolayı da size teşekkür ediyorum. Yani biz şehrimize gelen hiçbir hizmete e, yok diyecek halimiz yok. Aksine destek veriyoruz. Bunu da her defasında ispat ettiğimizi düşünüyorum. Muhalefet olarak muhalefet il başkanlarının e, siz otogarla ilgili yönetim olarak bir karar verdiniz. Hayırlı olsun. Şehrimize hayırlı olsun kararınız. O manada bir sorun yok ama orada e, çok nazikçe e, muhalefet üyelerinin bu ifadeleri dile getirebileceğini söylediniz ama ardından oy oranlarını işin içine katmanız e, bence size biraz, nasıl diyeyim, yakıştıramadım başkanım. Oy oranlarını o konuşmanıza dahil etmeseydiniz daha şık olurdu diye düşünüyorum. Siz konserlerle ilgili e, şehrin yaşayan bir şehir olmasını ifade ettiniz. Bu manada biz de öyle düşünüyoruz. E, elimizden geldiğince de size destek olmak yönünde, yanınızda olmak yönünde olacağız. E, gençlerimizi önemliyor, önemsiyoruz. Şehre bir moral de lazım. Bu manada sizin yaptığınız e, bu hizmetler önemli. Ancak talihsizlik olarak biraz koronanın şehrimizde yoğun olduğu bir döneme denk gelmesi belki bu eleştiri konuları oldu. Orada bundan sonraki dönemde biraz daha hassasiyet olursa başkanım daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu e, duraksatılma değil de koronayı da hassasiyet olarak dikkate alınması. Ben Güney Çevre Yolu'yla ilgili başkanım proje çalışmalar devam ediyor. Bunu daha önce söylemiştiniz ama proje çalışmaları ne zaman bitecek? Bununla ilgili sizde bir bilgi var mı? Onu merak edip sormak isterim.
Artı bir de Akçaabat Düzköy Karayolu belli bir kısmı yapıldı. E, şu anda şehrimizde de bayağı bir yağmur alıyor. Burada aydınlatılma hiç yok. E, buradan çok şikayet alıyoruz. Düzköy Akçaabat arasındaki mevcut yapılmış bölümde aydınlatma ile ilgili bir sorunumuz var. Yağmurlu havalarda çok sıkıntı yaşanır başkanım.
Hmm.
Onu da burada ifade etmek isterim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Aslan Başkanım. Ee, altyapıyla alakalı olarak bizim sorumluluğumuzu başka bir kişiye veya kuruma yüklememiz diye bir durum söz konusu değil. Fakat bu projenin kendine has bir proje olması münasebetiyle çok bilinmediğini gördüm. Yani burada ihaleyi Büyükşehir Belediyesi yapmadı. Parasını da Büyükşehir Belediyesi ödemiyor. Bu bir Avrupa Birliği projesi. Ben üç yıl Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bu çevre operasyonel programı, yani Avrupa Birliği programını yöneten müsteşar olarak görev yaptım. Çok iyi bildiğim bir alan bu. Dolayısıyla bu projenin sahibi elbette ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'dır. Fakat biz bu projenin nihai yararlanıcısıyız, ana yararlanıcısıyız, ana faydalanan. Fakat ben bu projeleri çok uyguladığım için alanda belediyesi ya da su kanal idaresi tarafından sahiplenilmeyen bu tür projelerin ne kadar kötü sonuçlar verdiğini de çok net ben görmüştüm. Birçok projede çok büyük sorunlar yaşandı. Farklı farklı illerde. İşte bu sorunların yaşanmaması için ta en baştan ben doğrudan Büyükşehir Belediyesi olarak inisiyatif aldım, belediye başkanı olarak. Ve bütün ekibi, yüklenicisini, müşavirini, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafını, TİSKİ'yi ve Büyükşehir'i, hatta Orta, Ortahisar Belediyesi'ni bir araya getirdik ve ta baştan itibaren bunu koordine ediyoruz. Yani bırakın bu işin sorumluluğunu TİSKİ'ye veya onun üzerinden başka bir yere atmayı, bizatihi doğrudan inisiyatif kullanıyoruz. Doğrudan ben Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki ilgili genel müdürle dahi haftada bir iki sefer görüşüyorum. Onlar da sağ olsunlar, bizim eski çalışma arkadaşlarımız bize ilave inisiyatifler tanıyorlar. Yani onlar bu işi burada bizim yönetmemize, onlar adına yönetmemize imkan sağladılar. O yüzden bu kadar çok müdahil olabiliyoruz zaten. Yoksa normalde ana yararlanıcının bu işlere bu kadar müdahale etmesi imkanı da yok hukuken. Ancak bizim daha önce oradan gelmiş olmamız münasebetiyle özel bir inisiyatif alanımız var. Onu da sizlerle paylaşayım. Güney Çevre Yolu ile ilgili olarak Akçaabat'ın batısından e, Akyazı, Akyazı'yı da geçen şeye kadar, Karşıyaka bölgesine kadar birinci etap dediğimiz bölümünün proje çalışması devam ediyor. Bu yıl sonuna kadar belli bir aşamaya gelecek ama tam olarak tabii ben en son bir ay olmuştur değil mi başkanım, biz bir araya geldiğimizde siz son durumunu biliyor musunuz?
Şu anda projenin devam ettiğini ben de biliyorum.
Siz de tam şeyi bilmiyorsunuz.
Evet.
Biz bazen bir araya geliyoruz. Yani proje firması, Akçaabat Belediye'miz ve biz bir araya gelip bir durum değerlendirmesi yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde onu yeniden bir yapalım başkanım beraber.
Daha güzel olur.
İnşallah e, olma arkadaşlarımız da bir bilgi alsınlar. Belki yarın öbür gün bu konuda size daha net bilgi veririz ama proje devam ediyor. Biz de inşallah e, yakından takip edeceğiz. Akçaabat Düzköy aydınlatmasıyla ilgili de arkadaşlarımız not aldılar. Karayolları Bölge Müdürlüğümüzle bir görüşelim. Bizim birimimiz, evet, ilgili birimimiz notunu alsın. Peki, e, teşekkür ediyoruz.